Selamlar. Bugün sizlerle beraber nasıl YouTube'da arkadaşlar abone kazanabilirsiniz? Abone sayılarınızı kısa sürede nasıl artırabilirsiniz? Sizlere bu videoda bunlardan bahsetmeye çalışacağız. YouTube'da bir tane yorum atan takipçimiz vardı. Kendisini seçtik ve ona bugün arkadaşlar abone göndermeye çalışacağız. Sizler de arkadaşlar yorum atarak, yorumlarda kendi kanalınızın linkini paylaşarak yine bir sonraki abone hilesi videomuzda veya farklı diğer videolarımızda çıkma şansı elde edebilirsiniz. O yüzden mutlaka hepinizin yorumlarını bu videonun altındaki yorumlar bölümüne bekliyorum arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Anabine sitesini kullanacağız. Bu site sayesinde sosyal medya hesaplarınızı geliştirebileceksiniz arkadaşlar ve en kısa sürede bu işlemlerin hepsini tamamlayabileceksiniz. Bizler Anabine sitesinin linkini açıklamadaki linkler bölümüne koyduk. Siz de linke tıklayarak siteye ulaşabilirsiniz. İlk olarak ücretsiz yol butonuna tıklıyorum ve buradan siteye kayıt oluyorum. Kayıt olma ve giriş yapma aşaması asla kendi sosyal medya hesap bilgimize girmek zorunda değiliz. Yani şifresiz kayıt olup giriş yapabiliyoruz. Evet, bizler de şu anda siteye giriş yapmış bulunmaktayız. Dilerseniz yavaştan başlayalım ve hesabımızı geliştirelim. İlk olarak geliyoruz. Kategori bölümü var mesela burada. Tıklıyoruz burada ve bakın burada birçok sosyal medya platformunun yer aldığını görüntüleyebiliyorsunuz. Hepsine değinmek isterdik fakat video bayağı uzar. Biz direkt YouTube bölümüne geçiş yapıyoruz arkadaşlar. Ve bakın Twitter ile Telegram'ın hemen arasında YouTube bölümü bulunmakta. İzlenme, abone, beğeni, 4000 saat izlenme, canlı yayın, aylık abone paketleri gibi birçok seçenekler var. Ben buradan abone kısmına tıklıyorum. Servis bölümüne tıklayıp bir tane de buradan servis seçeceğim. Normal abone servisleri var, garantililer var. Onlara da bakabilirsiniz. Gerçek aboneler vesaire var. Ben bunlardan mesela şöyle bir tanesine tıkladım. Geliyorum YouTube kanalıma. Bağlantımın tamamını şöyle kopyalıyorum ve bunu link bölümüne yapıştırıyorum. Son olarak atmak istediğim abone miktarını bu kısma girmem gerekiyor arkadaşlar. Örneğin mesela arkadaşlar bu kanala 100 tane abone gönderim. Yazdım 100'ü oldukça ucuz. Sipariş butonuna tıklayıp bunun siparişini şu anda site içerisinden vermiş durumdayım. Benim kanalıma artık bu 100 tane abone gelecek ve hesabım gelişmiş olacak. O yüzden sizler de bu kısımları kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Sipariş verme aşaması genel olarak bu şekilde oluyor arkadaşlar. Buradan mesela bakiye ekle kısmına geçiş yaptığımızda site içerisinde bakiye ekleyebiliyoruz. İstediğiniz ödeme yöntemlerini kullanarak bakiyenizi ekleyebilirsiniz. Sipariş bölümüne geldiğimizde verdiğimiz önceki siparişlerimizi kontrol edebiliyoruz. Burada da zaten bizim bütün işlemlerimiz gözükmekte arkadaşlar. Destek sistemi bölümüne geldiğimizde herhangi bir konuda sorun ve sıkıntı yaşarsak buradan destek alabiliyoruz arkadaşlar. Ve satış ortaklığı bölümünden ücretsiz para kazanabiliyoruz. Bu kısımda arkadaşlar site bizlere bir davet linki vermekte. Bu davet linkini kopyalayıp çevremizdeki insanlara ve arkadaşlarımıza göndermemiz lazım. Ne kadar çok kendi davet linkimizle birini siteye çekip bakiye ekletirsek o kadar bakiye kazanabiliyoruz. Kazandığımız bakiye ödeme talebi butonuna tıklayıp çekebiliyoruz. Ek olarak bir tane daha ücretsiz para kazanma kısmı vardı. Bakiye ekleri bölümünün sayfayı aşağı kaydırdığınızda buradan görüntüleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Görev yaparak bakiye kazanabiliyorsunuz. Burada zaten mevcut görevler yazmakta. Artık benim kanalıma bu aboneler gelecekse 3970 tane abonem vardı. En kısa sürede bu aboneler de tamamlanacaktır. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın.